Evet arkadaşlar, şu an sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum ama görüntüyü de görüyor musunuz bilmiyorum ama şu an Ören'e gidiyoruz. Orada belki vlog çekerim, belki çekmem. Çekmeyi düşünüyorum. O yüzden çekersem bu başlangıç olsun. Ee, şimdi arkadaşımı bekliyorum, Mehmet'i. Yalova'dan çıkacağız. Ören'e gideceğiz. Yolda güzel vloglar çekmeyi düşünüyorum. Kendime tabii ki. <laughs> Bakalım olursa devamında görüşürüz. Hala Mehmet'i bekliyorum. Bir saat oldu. Vallahi bir saat olmadı da yarım saat oldu. Hala bekliyoruz. Gideceğiz güya. Bakalım kaç saatte gideceğiz. Saat şu an kaç biliyor musun? Saat bire iki var. Şey ikiye iki var. ikide çıksak dört saat falan sürer herhalde. dört yüz kilometre civarında. Niye ben buradayım? Burada olmam lazım. dört yüz kilometre civarında. ikide çıksak altı gibi. Bir saatte mola versek hadi. yedi gibi orada oluruz inşallah. Gelirse Mehmet Bey olacağız. Neyse hadi yolda görüşürüz. Yola çıkıyoruz. Sert çukura girince kamera aşağı indi. Ahmet inşallah bir daha inmez. Yolun yarısına geri çektim ben.
iki altı.
Ha?
iki altı.
iki yedi.
üç yüz seksen.
Daha az yapıyor bak. Motor şey ya, kilometre fazla ya.
Tabii. Aynen John Wayne. Aa, çekiyor lan hala. Yani neredeyiz şu an?
Bursa otobanında.
Bursa otobanında oksijendeyiz. Çok sallanıyoruz şöyle. Ne yiyeceğiz? Ne yapacağız? Yiyeceğiz mi? Yemeyeceğiz mi? İçeceğiz mi?
Su içeceğiz.
<laughs> Su içecekmişiz. Hadi görüşürüz. İyi lan, kapanmadı. Şaşırdım ama şeyden kapanır diye bekliyordum. Şunu alsana şey.
Arada düz yerlerde böyle geçip sonra yavaşlayıp arkama geçsene. Görüntü olsun.
Ya o çok şey yapacak.
Videoda.
beş yüz tane video olduğu için ben onu çok kısaltacağım muhtemelen. Uğraşamam yani o kadar. Bak burada şey iz var hep. Çok mu sıkıyor oğlum?
Şeyin
Biraz aç. Bak benim sadece şur şurada oluyor. Şey buralar, buralara kadar.
şey yapınca sıkıyorum.
Oğlum o havasını biraz al.
Ha yok o değil lan, onda bir şey yok. Ondan değil, şu şeyden. Buff'tan o.
Ha.
Buff'ın izi o.
Rüzgardan omuzlarım ağrıdı biraz, onun dışında sıkıntı yok.
Rüzgar çok şey yapıyor. Ağaçların içinden geçtim mi nasıl serin oluyor anasını satayım var ya.
Hmm. Duracağız biraz, söyleyeyim mi tamamen? Bir on on beş dakika, on dakika otururuz.
Otururuz beş dakika acelemiz.
Şunları bir çıkarayım da rahatlayayım ya. altmış kilometre falan geldik herhalde. elli altmış falan. Ne?
Tamam.
Bastın mı? Yakmasın da üşütsün, boş ver. Hadi bakalım. Bekle, bekle. Kolay gelsin reis. Görüyorsun hayranlarım her yerde tanıyor beni. Hayranlarım işte. Bakıyorlar, tanıyorlar beni. Yaklaşık yüz yetmiş kilometre yaptık. Susurluk'tayız şu an. İki motor gidiyoruz.
Tamam tamam sıkıntı yok. Yok yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
elli dakika full yol çekmiş, aferin GoPro. İşe yaramadığı zamanlarda çeker. Vlog çekiyorum bazen, kapanıyor yolun ortasında. Tam o dün dedim ya kaza yapmışlar diye. Tam o olay yerine gelmişim, kapanmış.
Yok artık.
Yemin ederim.
Oğlum ne bu kaskları buraya koydun ya?
Oğlum tripodum o benim.
Kendininkini koy en azından.
Oğlum zengin, zengin olduğumuz belli olsun.
Ama değiliz.
Ya ım, ım, çaktırma onu.
Düştü lan. Ha, seni mi çekiyor?
Tabii beni çekiyor. Seni de çeksin istiyorsan.
Yok.
Ha. Fanlarım nasıl tanıyor beni yolda ama? Oğlum seviyor insanlar beni. Namım bütün İslam şeye, Türkiye sınırlarına yayılmış. Ne kadar yolumuz kaldı? yüz kilometre falan mı?
Ortalama.
Değişik bir şey bu ya.
Hmm. Güzel ama şey. Ya öbür şu yasa masa falan var ya.
Onlar yol üstünde diye millet oraya gidiyorlar.
Yol üstünde diye de iyice çakallığa vurdular. Bildiğin tost yapıveriyorlar anasını satayım yani. Anladın mı?
Burası ne?
Düz dağ.
Üzdağ. İndirim yapsın bize. Söyleyeyim benim beş yüz altı abonem var diye. <laughs> beş yüz altı abonem var ama yüz kişi izliyor diyeyim. <laughs> Acı mı lan?
Bir.
Acıdır değil mi? Yok ben hiç. Sen biraz da bana çoktur.
Yok lan o kadar değil. Güneş de tam gözümüze gelecek şimdi.
Of harbiden uykumu getiriyor ya güneş geldiği zaman.
Şimdi Balıkesir'i Balıkesir merkezi bitireceğiz. Ayvalık yönüne döneceğiz. Sahile doğru aşağı doğru ineceğiz. Orası çok şey işte.
Zikzaklı. Oğlum bassana biraz, yüzle gidiyoruz ya.
Oğlum bilerek öyle gidiyorum.
Niye?
Neyi basalım?
Gidelim oğlum bir an önce. Ben alışkın değilim yavaş gitmeye. Susurluk'tan çıkıyoruz. Şimdi yaklaşık yüz kilometremiz kaldı. yüz kilometre sonra görüşürüz. Susurluk'ta yemeğimizi yedik. Şimdi gidiyoruz Ören'e. Yaklaşık yüz kilometremiz var. Bu sefer de beni izleyeceksiniz yolda. Gördüğünüz gibi beni izleyeceksiniz. Evet, hazırlandığı için şu an onu bekliyoruz. Her zamanki gibi Mehmet'i bekliyoruz. Bu sene hazırlanacak inşallah.
<laughs> Sayemde meşhur olacaksın. Şöyle seni de göstereyim de sayemde meşhur ol. <laughs> Şimdi bunu buraya asacağım. Dediğim gibi beni izleyeceksiniz. Lan bırak. <laughs>
Ne oldu?
Tuttu bırakmıyor.
Ya çocuklar şimdi
Hangi? Hani lan? He. Oğlum parmakla göstermeyin bari hayvan herifler. <laughs> Şey, şunu baksana şeye.
Ne? Kapalı şu an.
Açıldı mı?
Açılıyor.
Videoda mı?
Bekle dur. Aynen.
Bas.
Dur bekle. Şuradan bir ayarlayayım.
Lan ben şeyleri nereye koydum?
Evde de.
Bak Konyalı pide varmış kanki.
Cemil.
Tamam, videodaydı sıkıntı yok. Videoda basarım ben de. Kırmızı yandı mı?
Aa şekerim ağzıma attı. Hadi.
Günah benim, suç benim, kurduğum bırak bu düş benim, bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim, kurduğum bırak bu düş benim, bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Yol, yolda kornaya basarsan bu düşmüş demektir. Haberin olsun. Hadi.
Neredeyiz şu an?
Balıkesir ne oldu burası?
Buradayız işte.
Estim oldu. Estim oldu.
Starbucks'tan şöyle göstereyim. Zengin fakir belli olsun. <laughs> Ben ısmarladım ha ona göre. <laughs> Şimdi öğrenim şeye geçtik biraz. Nereye geçtik? Susur Susurluğu geçtik. A V M var. Ayakkabı buldum. Ayakkabı aldım. iki yüz liraya. <laughs> Ondan sonra şimdi kahveler soğuk. Soğuk neden bu? Milkshake. on iki milkshake. Benimkisi mango bir şey. İçeceğiz ve yola çıkacağız. Hadi görüşürüz. Dün tam Yalova merkezden, sanayiden, Yalova sanayiden Ören'e, Balıkesir Burhaniye Ören'e üç yüz yirmi kilometre geldik. Gece geç geldiğimiz için akşam onu çekemedim. Direkt uyuduk maalesef. Telefon da çekmiyor orada. <laughs> Burhaniye'de maalesef. Tam iki buçukta yola çıktık. Öğlen iki buçukta yola çıktık. Akşam sekiz buçuk gibi falan vardık. Ama çok mola verdik. dört beş kere durduk. Yemek yedik. Bir şeyler içtik falan. Her bir saatte bir durduk. Yüz yüze geçmedik. Ortalama iki nokta dokuz yakıtla geldik. elli lira falan yaktık herhalde, değil mi? elli lira falan yaktık Yalova'dan Burhaniye'ye üç yüz yirmi kilometrede iki nokta dokuz ortalamayla.
elli altmış lira arası.
Bu dünün şeyi, dün, dünün özeti, dünün şeyi, vlogu aslında ama maalesef bugün çekiyorum. Şimdi de şeye geldik. Ayvalık'tan e, tekne turuna geldik. on buçukta başlıyor. on bir mi?
Ya on birde falan başlıyor.
on buçuk, on birde falan başlıyor. Akşam beş altı gibi bitiyormuş. Bunu ikinci vlog olarak çekerim muhtemelen. Yani şey, geziler ikinci vlogda olur. Şeyin hikayesini de detaylı şekilde yolun hikayesini de boş yapmadan anlatırım kankalar. yüz kişilik izleyici kitle. <laughs> yüz kişiye ne diyorsun? Mehmet, yüz kişilik izleyici kitle mi? <laughs> Takipte kalın. Bilmiyorum, bunu burada bitiririm bu videoyu herhalde. Diğer videoda koyların gezileri olur. Hadi görüşürüz.